Icardi'nin boşanma aşamasında olduğu eşi Wanda Nara'nın adı bir skandala daha karıştı. Sivasspor'un futbolcusu Keita Balde'nin eski eşi Simona Guatieri'den bomba gibi bir iddia ortaya atıldı. Simona Guatieri, eşi Keita ve Wanda'nın birlikte olduğunu ve aldatıldığını açıkladı. Guatieri'nin iddiasına göre Icardi'nin Inter'de forma giydiği dönemlerde takım arkadaşı olan eski eşi Keita Balde, Wanda Nara ile her fırsatta birlikte olmuş ve gizlice aşk yaşamıştı. Simona Guatieri şu sözleri kullandı. Keita ile iki bin yirmi ikide evlendim. Bir rüyada gibiydim ama her şey o gün sona erdi. O tarihten iki ay sonra İcardi bana eşinin kocam Keita ile birlikte olduğunu söyledi. Evdeki kameradan alınan deliller var. Bunlar sadakatsizliğini kanıtlayacak görüntüler. Wanda, kocamla yatan ve sonra bana fotoğrafları gönderen bir kadın. Ona ne diyebilirim bilmiyorum. Daha fazla ayrıntı paylaşmayacağım çünkü korkunç insanlar. Wanda Nara ilk eşi Maxi Lopez'i İcardi ile aldatmış, daha sonra boşanarak İcardi ile evlenmişti. otuz sekiz yaşındaki skandallar kraliçesi Wanda Nara, bu kez eşi Icardi'yi rapçi L-Gante ile aldatmıştı. Şu sıralar yirmi dört yaşındaki L-Gante ile dolu dizgin aşk yaşayan Wanda Nara, İcardi ile boşanmaya hazırlanıyor.